Ya LoL'ün çıkaracağı M M O R P G, e, onun başındaki adam, o ekibin başındaki adam Twitter'dan şey yazmış. Bu o, o, o işin başındaki adam bu arada Age of'ta çalışmış, World of Warcraft'ta çalışmış, işte LoL'de çalışmış adam. Şu anda da LoL'ün M M O R P G'sini yapıyor aynı zamanda. Demiş ki Twitter'dan, başladık LoL'e, işte yapıyoruz M M O R P G'yi ama beğenilmezse çıkmama ihtimali var demiş. Çok Tencent Game'in şeyi çokmuş. Ne denir? Mükemmel değilse iptal edebiliyormuş işi. O yüzden de mükemmel yapması lazım. Beklenti, evet, beklentisi çok yüksek. O yüzden e, çıkmama ihtimali de varmış. Şu anda işin başındalar ama ya süper olacak yani ya çok şey olacak ya da hiçbir zaman çıkmayacak. Göreceğiz. Hani kötü olma ihtimali olacağını düşünmüyorum çünkü e, Lore'da da gördük bunu. Legend of Runeterra kart oyununda da şu anda en iyilerden. Hearthstone'un Hearthstone'dan daha iyi ben, bana soracak olursanız. İşte Valorant çok anlamam ama C S'den çok kişi geçti. Valorant yükselen bir şey. League of Legends zaten aldı götürdü. T F T de öyle. Rakibi yok yine. O yüzden e, M M O R P G çıkarsa WoW'dan her türlü daha iyi olacağına eminim ama işte çıkmama ihtimali gibi bir şey varmış eğer beceremezlerse. Umarım çıkar. Ruined King, Ruined King Riot yapmadı. Ruined King e, bağımsız bir stüdyo yapıyor. Riot Games onlara para veriyor, bütçe veriyor ama işlerine karışmıyor. O çok ayrı bir şey. Ha, dizi yaptı. Ya onu Riot Games tam olarak kendi yapmadı ama Arcane de animasyon olarak efsane bir diziydi yani cidden. Harika bir diziydi. Hani onda bile çok alakasız bir e, konuda bile en iyilerden biri olabiliyorsa takdir etmek lazım yani. Go şuna ya, bir hook bir şey. Aynen. Tamam. Heal, exhaust, hem de canı azaldı. İki olup saldıralım bunlara bence. Sardım bir hook buna. Hı? İki olsaydık bir tane minyon kaldı da. Buraya dive ya. Dive this shit man. Go. Ölmedi mi o? What? Bir can bu arada. Q, Q'yu da tutturduk ona rağmen. Cana bak Alistar'ın. Bu da bir dolmuş hali yani.
Double kill. By Mızrak is here, dogs. HolyPhoenix. Yeah. Eyvallah bro. Blitzcrank hook'ları biraz tuhaf yerlere atıyor ama. Ama Blitzcrank insan değil diyenler bir yazsın. Şunu hook atla. Aman tanrım. Is this Kalista Turkish? Ne Blitzcrank'e şey yapıyor ping diyor. Ben oynadım orayı hayvan. Helal. Blitzcrank oynadı diyenler ban, banlayın arkadaşları. Banlayın. Hepsi herkes toplu bir bütün izleyenleri banlayabilir miyiz? <laughs> Geliyorum. Bu oyunu kazandık bu arada. Bugün sekiz yüz puana fark etsek. Burak Fırıncı hoş geldin. Ne oluyor? Dive mi yiyoruz? What's that? Ne oluyor şu anda? Oo! Triple penetration! Gördünüz mü Q'yu? Üçünü birden. Oh my god. Yine Blitzcrank oyna... Lan oğlum siz... Bak çocuk. Beyninizi kemik iliği gibi emerim böyle diye. Şu anda ondan lazım. Aa, Blue geldi. Güzel. Shutdown'ı Shutdown'ı Alistar'a... Ben bilerek öldüm bu arada. Oraya yani Shutdown'ı Alistar'a vermek için. Mid'den plate alalım biraz da. Oo. Üçüncü plate. dört gelir mi? beş. Oha, bütün kuleyi aldım lan. What the heck? Oyunu bitirelim.
Okay. Oyunu bitiriyorum ben o zaman. Kimse mid'e gelmiyor rakipten. Karşımıza gelmeye korkuyorlar Johnny. Hı, geldi biri. Aman tanrım. Bunu da alalım. Oo, kaçıncı kule bu? <laughs> iki dakikada yirmi tane kule kırdık. Blitzcrank oynuyor. Evet. Burayı da deminki pozisyonda Blitzcrank oynadı arkadaşlar. Katılıyorum. En haklı sizsiniz. Şurada flash falan Blitzcrank attı aslında. Aman tanrım. Blitzcrank. Godlike. G G. Blitzcrank bir v nine attı direkt arkadaşlar. yüzde yüz. Adam tek başına bütün oyunun içinden geçti. En çok hasarı da Blitzcrank vurmuş. Harikasın Blitz. Kasıt şey geldiyse abi bu Uli dünyanın en kötü şeyi ya. Bu oyun win. Artık Kalista'yı çekmenin zamanı geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Artık zamanı geldi ya. Ben main'i çekiyorum.
Blues yakışmaz.
Evet evet. Main'i çekiyorum, bu işi yapıyoruz biz.
Kazandınız mı?
Yok.
Ha.
Ama denedik yani.
Olmadı mı diyorsun?
N T diyebileceğimiz bir maç.
Evet evet hani.
Kalista seçmenden anladım ben zaten.
Ya bu <laughs> şey kaybettiğimizin değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Artık kazanma zamanımız geldi.
Bir el Kalista ile kazan şimdi bir dahaki el yine dönersin seriye.
Evet. Üçüncü lose olunca çünkü takım kaynaklı olmaz artık. Tesadüf değil. Şey olur. O yüzden bu win'i alıp şey yapıyoruz. Bu duoyu ne denir? Lose duos.
Teselli maçı gibi.
Lose duosundan çıkarıp hani normal duo olarak nitelendirelim.
İnsan doğusu.
Evet, insan duo.
Geçen sene maç kaybetmedik.
Ya da do
Jungle support.
Sar oradan bir hook. Okey. Çıkalım. Allah ekber. Aha, helal lan Thresh. Nice. Bura Thresh'e yazar. Ve burayı freezeleyebilirsek. Oy. Blitz neler yapıyorsun sen öyle? Aha, bir şey oluyor burada. Ne? Voli mi geldi?
Voli gelecek.
Şu...
Voli gelecek, flash'ı var. Geliyorum ama çok zor.
Uyku tankla bunu kestim. Aphelios'a bak. Flash yok. Aphelios'a bakalım. E çekeceğim. Belki sen kesersin. Okey.
Eee, W yok.
Yap.
Enerji ver.
Aa!
Aa!
Aa! Nice.
<laughs>
Nice, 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 nice. Oyunu kazandığımız yer burası.
Ay ay ay. Fena tilt oldu. Fena tilt oldu.
Güzel.
Max
Maxlore şimdi mental breakdown bu arada. Bitti.
G G yaptım ya burayı. Ah,
Ne olsun olsun. Biz botta iki kill aldık.
kanka bana kaçsaydın keşke ya.
Hiç hiç problem yok.
çok güzel hook attı Blitz'le be.
Blitz iyi oynuyor ya, evet.
Ne diyorsun ya? Holy, Holy Kalista'sı mı yoksa? Bay mızrak adam.
Bay mızrak adam kaybetmez ya. Çektik çarı. Burada bir şey yapıyoruz biz. Bak istiyorsan. Allah ekber.
Arkandayım.
Voli de bize bir şey yapıyor. Voli'ye baksana. Bayağı mızrak biriktirdim. Sen orada mısın?
Ben öleceğim ya, çakramı var. Ah, heal attı. Almıştım. Canı çok az, heal yok arkadakinin.
Okey. Biz bunlara bakıyoruz. Bay mızrak. Göremiyorum.
Heal'ı yok A P'nin.
Iı, onu da alırız ha. Geliyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu?
Attım flash Q'yu ona ya, sen kestin abi onu.
Woo, let's go. Tamam. Biz bunu böyle dümdüz de keseriz ya.
Geldim.
Ultiyi attım ama şeye. Giriyorum zaten, Zhonya'm var.
Okey, güzel. Nice. Kuleye beraber vurabiliriz istiyorsan. Bunları keselim mi? Gel. Gel gel gel. Bekle Thresh'i. Thresh'i bekle. Buna girme şimdi. Go ya.
İkisini.
Keseriz. A- alabilirsin.
Aziz. Tamam. <laughs> Eyvallah.
Gerikiyi alamayız. Volley base attı. Aa, buna bak. Vur vur vur.
Bende Zhonya var. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Nice. Volley gelebilir sana. Keseriz bunu da. Okey.
Flash yok.
Bu kuleyi alabiliriz belki.
Ulti on. Ben burada bekliyorum.
Ben vurucu alacağım bunu. Almaya çalışacağım. Geldik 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 geldik. Ölmemeye çalış. Oy. Ne oldu öyle?
Oo. Aldınız onları ama.
Neyse bura win gibi.
Evet evet.
O biraz unlucky oldu orası ya.
Ya bu saatten sonra yani herhalde salmazsın maç.
Zor ya. beş v bir keserim ben. Oo, ne yapıyorsun lan Blitz? Sar onu. İyi. N T. Nidalee iyi oynarsan çok O P gibi bence. Bunu hooklarsa keseriz. Oo Blitz, sen insan değil misin acaba?
<laughs> Olur öyle olur öyle abi arada.
O neydi öyle ama? Ya bakalım.
Oy oy oy.
Thresh, Thresh de gelecek arkadan.
Lan bırak artık. Oğlum bunun Q'su bitmiyor mu?
Yok artık.
Ee, bozdu salak Blitz. Bozmasa daha iyiydi bu arada.
Q'su bitmiyor mu lan bunun?
Bozunca abi tekrar geliyor cooldown'u ya. Blitz'in bozmaması lazımdı orada. Bitecekti zaten sana gelene kadar adam.
Siz bilirsiniz, sorayım. Bu Jarvan'ın First Strike Chemtank build'i ne ya muhabbeti?
Onu Malrank başlattı galiba ya.
Olayı ne?
Ben bilmiyorum.
Yani
<laughs>
Neden First Strike?
ben First Strike'ı çok sevmiyorum. Ya bir fikrim yok açıkçası benim de. Ben de hiç oynamadım yani. Jarvan oynadım, her maç Conqueror'da oynadım. Ondan bir fikrim yok. Neden First Strike'la oynadıklarına dair.
YouTube'a videomuz da çıktı.
Bay Mızrak.
Bay Mızrak KASSADINSCREED olsun arkadaşlar. Senin bir YouTube'daki izleyicilerini çalayım da izlensin.
<laughs>
Başta yazalım büyük harflerle KASSADIN'S Creed'le Max profesyonel oyuncuya karşı oynadık.
Etiket de atman lazım. <laughs>
Acayip ezdik öyle. <laughs>
Malding bu arada. O adam botta dive denedi ya. <laughs> Çıldırdı.
Evet, o, or- orada orada bitti oyun zaten ya.
Ellerine sağlık. Tamam, bozduk büyüyü ya.
Senin de bir artık şey ya. Yani takımdan kaynaklı kaybettiğimizde e, bir bilimsel olarak açıkladık bu oyunu aslında.
Bence şey yapman lazım Onur abi.